Kalp Yarası dizisinin yirmi dördüncü bölümünde neler olacak arkadaşlar? Bildirimleri açıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Aslında Betül'e çokumuz sinirlendik ve Yaman'ın yaptıklarına rağmen ondan boşanmamasına anlam veremedik. Oysa Betül tam da olması gerekeni yaparak Hande ve Yaman'ın işbirliğine karşı hamle yaptı. Hande hem Yaman'ı Betül'ün elinden ahlaksız ve zalim e, biçimde çalıyor, hem de Sancakzade ailesinin mallarını eline geçirmek için altın tepside sunulan bir fırsatı elde etmiş olacak. Ama iki şeytanın kurduğu plan ise Betül devreye girerek bozuyor. Yani Adnan mal varlığını kaçırmak adına çok güvendiği Yaman'a teslim e, yaptığı anda Yaman'ın Betül ile boşanması gerçekleşirse Hande e, Yaman'la evlenecektir. Bugünlük bu kadar. Videomuzun sonuna geldik. Daha fazla video için kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.